Merhaba sevgili Amedspor ailesi, ben kaptanınız Şehmus Özer. Özlemle ve hasretle yıllardır beklediğimiz bu şampiyonluğun mutluluğunu yaşıyoruz. Bu özel günümüzde sizlerle medya ekibimiz tarafından düşünülmüş, ailem tarafından yazılmış bir tebrik mesajımı seslendireceğim. Bu metin her ne kadar ailem tarafından yazılmış olsa bile aynı hisler ve heyecanlar benim hissettiğim duygulardır. Biz camia olarak, Amedspor sevdalıları olarak bu şampiyonluğu çok ama çok bekledik. Bu günleri görebilmek için çok sabrettik ve şimdi bugün zaferimizin tadını çıkaracağız. Bu şampiyonlukta emeği geçenleri tebrik ediyor, bizlere bu mutluluğu yaşatan herkese teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şampiyonluk bu takıma, bu camiaya ve bu şehire çok yakıştı. Bugün ailemiz için en güzel günlerin başlangıcı olsun. En güzel başarılar ve şampiyonluklar hep bizimle olsun. Sizlerden ricam bu armaya hep birlikte sahip çıkın ve bu takımın etrafında hep birlikte kenetlenin. Birbirinize sıkıca sarılıp kardeşlik ruhunuzda